Bir kez daha Türkmenlerin Kerkük'te maruz kaldığı ihlaller, öldürme, kaçırma ve hırsızlık olaylarını gündemin ön sıralarına taşıyoruz. Eski rejimin devrilmesinden 2017'deki federal otorite operasyonlarına kadar Kürt esayiş güçleri Türkmenlere karşı birçok ihlal işledi. Türkmen genci Ali Nurettin'in hikayesi bu ihlallerin bir örneğini teşkil ediyor. Türkmeneli Televizyonu muhabirine konuşan Ali Nurettin'in annesi 2015 yılında KYB'ye bağlı asayiş güçleri tarafından Kerkük'te hiçbir gerekçe olmadan kaçırılıp tutuklanan oğlunun hikayesini anlattı.
Çıxdı işi başına işe, Ceddədən durudublar özünü, müdahəməymiş. İşte durdublar özünü, bu fəqət nə cinsiyə, nə mobil kaldırmıyor. Bir özüydən cəmaət var, bile gedirlər, işlər var iş başına. Tutublar özünü, Yeketi partiydi o mahal, hökumət çoxu Yeketi əlindəydi. Durudublar özünü, işte aparıblar özünü o gündendi. İşte o gündendi, gece oldu, gelmedi eve, yarınsıydı. Ben kalktım gittim mahkemeye şikayet ettim. Tebliğ ettiler, hepsi cihat emniye, burada şurada, o hastahana, o yan bu yan aktardım dediler baba valla bunu özleri mahkemede dediler, hükümet adamı dedi. Dedi bunu cihat kurduya aparıptı.
Ali'nin ailesi mahkemelere yaptığı şikayetlere ve hatta uluslararası kuruluşlara başvurmasına rağmen oğullarına ulaşmayı başaramadı. Aile, Ali'nin Süleymaniye'deki hapishanelerden birinde tutuklu bulunduğundan emin.
Şikayet ettim Kerkük mahkemesinde. Ondan sonra bura kitap yedim, mənə getdim Süleymanı malında ettim. Özel kitap geldi, gittim eşyayıza gittim. Hukukul insana, salib ahmara. Yer kalmadı ben dolanmayayım özü için. İndiye kadar yani bir netice almadım. Hepsi onca dediler mənə yanlarındadır. Süleymani cemaati yani tutub öz. Valla naqsı sicindədir, bilmem naqsı sicindədir. Bəs biləm işte yanlarındadır. Bunların sicinləri çoxdur.
Türkmen genci Ali Nurettin'in annesi, hükümete ve tüm yetkili mercilere seslenerek kaçırılan oğlunun akıbetinin ortaya çıkarılmasını ve ailesinin yaşadığı bu trajediye son verilmesini talep etti.
İstəyirəm hökumətdən, ey məsuldən, ey hizbdən, ey vəzirdən. Yəni oğlum 10 sənədir, 10 sənə az deyil. Bu yani istəyirəm şey bir masirin bilim, bir baxım oğlum nişi tutulubdu, nə üçün tutulub, bir görüm özünü. Tamam yoxsa yox. Yəni olmaz bir kere belə ələm uşağını aparasın, qeyb edəsən, bilməzsən nə səbəbi nədir, nə deyil.
Kaçırılan Türkmen genci Ali Nurettin'in kardeşi İsamsa, Kerkük'te adaletin sağlanması ve Süleymaniye'deki yetkililerin elinde bulunan binlerce kayıp Kerküklü'nün akıbetinin ortaya çıkarılması çağrısında bulundu. İsam ayrıca şu an vali makamında bulunan kişinin kendilerini Türkmen oldukları için kabul etmediğini vurguladı.
Alem bugün istirir nece bir adalet olsun. Bu memlekette bir adalet olsun. Sen gel bakın bu hakikat kalmasın, bu taifiyet kalmasın. Sen bu alamın uşağını tutupsan suçsuz sebepsiz. Yok bizim kimi binlerce bela vardı. Yani şimdi bizim münaşedemiz alakad bizi bu muhafıda. Geldi geldim ben muğibleri salarım. Sen nani saldın? Sen beş adamı saldın bu Kerkük halkı.
Getuz yani.
Biz gittik yanına bizi istikbal etmir. Biz Türkmenik, bizi istikbal etmir.
Reşit Oteli anlaşmaları dahi kayıpların serbest bırakılması yönünde vaatler verilmesine rağmen gerçekte sahte vaatlerden ve kağıt üzerinde kalan ifadelerden öteye geçmedi. Bu anlaşmalar gerçekte hiçbir şeyi değiştirmediği gibi hayal kırıklığını daha da artırdı.
10 yıl geçti. Ali Nureddin'in akıbeti hala bilinmiyor. Anne bekliyor, baba arıyor. İki çocuk babasız büyüyor. Devletin suskunluğu adalet için bir hakarettir. Soru işareti hala aynı. Ali nerede?